Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazýlým Hocasý nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda H T M L beş belgelerini oluşturmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde DOCTYPE bildirimlerini incelemeye çalışacağız. Ve daha sonrasında da karakter kodlama ifadelerini inceleyeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden DOCTYPE bildirimleri ile anlatımlarımıza başlayalım. Artık yavaş yavaş bu dersimiz ile birlikte sayfalar oluşturmaya başlayacağız. İlk olarak da arkadaşlar DOCTYPE bildirimlerini inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, önceki derslerimizin içerisinde H T M L'in tarihini incelemiştik. Ve bu dersimizin içerisinde de incelemiş olduğumuz DOCTYPE bildirimlerini sayfaların üzerinden öğrenmeye çalışacağız. Teknik olarak sayfaların yapılarının tarayıcılara göre değişiklik gösterdiğini de biliyoruz. Standart bir H T M L belgesi oluşturabilmek için önceden bilmiş olduğumuz etiketleri rahatlıkla kullanabiliriz. Ve bunun için arkadaşlar herhangi bir ayar bilmemize gerek yoktur. Ancak sayfaların daha iyi bir düzenini oluşturmak için H T M L veya X H T M L modlarını bilmemiz gerekir. Ve bunun farkındalığını oluşturmak amacıyla DOCTYPE bizim için oluşturulmuştur. Ve DOCTYPE ile birlikte arkadaşlar toplam üç tane çeşit gelmiştir. Ve bu üç çeşidi arkadaşlar yine önceki dersimizde görmüştük. Ancak arkadaşlar H T M L beş ile birlikte burada yazılan üç tane karmaşık kod yapısı sadece bir tane olaraktan değerlendirilmiştir. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar X H T M L'in içerisinde bulunan bir tane DOCTYPE'ı ifade edebiliriz. Ve gördüğünüz gibi bunun içerisinde v üç nokta org olarak değerlendirilen bir sitenin içerisindeki veri değerlerinin de alındığını görebiliriz. Ve burada bulunan değerler arkadaşlar X H T M L moduna göre ifade edilmektedir. Yani bu belgenin tipi içerisine yazılan DOCTYPE ile ifade edilmiştir. Bazı yerlerde DOCTYPE gerekli değildir gibi bazı yazılar okuyabilirsiniz. Ancak bunun arkadaşlar tamamen doğru olmadığını söyleyebiliriz. Bazı modları etkinleştirmek amacıyla DOCTYPE'ın gerekli olduğunu da tekrar söyleyelim. H T M L beş için arkadaşlar DOCTYPE ifadesine baktığımız zaman sadece görmüş olduğunuz metni yazmanız yeterli olacaktır. Yani biraz önceki görmüş olduğumuz karmaşık düzeni kaldırabilir ve sadece bunun yerine DOCTYPE H T M L ifadesini ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit ve öğrenmesi kolay bir cümleciktir.
Evet arkadaşlar, artık belge oluşturmaya geçebiliriz. H T M L beş sayfalarını oluşturmak için basit bir metin editörü kullanabilirsiniz. Ancak biz arkadaşlar derslerimizin içerisinde Visual Studio gibi bir entegre geliştirme ortamını kullanacağız ve bunun üzerinden konuları anlatmaya devam edeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve basit bir H T M L sayfasının ne şekilde oluşturulduğunu görmeye çalışalım. Ve burada asıl dikkat etmemiz gereken değer ise DOCTYPE bildirimlerinin ne şekilde yazılacağıdır. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, artık Visual Studio'muzu açabiliriz. Ve Visual Studio'muz başarılı bir şekilde başlatıldı. Şimdi arkadaşlar File menüsünden New diyoruz ve daha sonrasında da yeni bir web sayfası oluşturmayı söylüyoruz. Burada arkadaşlar genel bir web sayfası oluşturacağız ve bu web sayfamız arkadaşlar boş olaraktan değerlendirilecektir. Ve içerisine biz herhangi bir şekilde A S P nokta net kodu yazmayacağız. Ve burada arkadaşlar konumuzu belirledik ve daha sonrasında diyelim ki ilk projemiz arkadaşlar bizim için H T M L beş olaraktan değerlendirilecektir. Ve bunun için de arkadaşlar H T M L beş diye genel bir sayfa ismi verelim ve daha sonrasında OK butonuna tıklayalım. Ve bu sayfalama düzeninin içerisinde arkadaşlar yeni bazı klasörler oluşturacağım ve bu klasörleri de gün gün tekrar ifade edeceğim. Ve eğitim sonrasında da arkadaşlar bu script dosyalarını sizle paylaşacağımızı söyleyebiliriz. Ve ilk ifademiz için arkadaşlar diyelim ki sıfır bir sıfır dört sıfır üç olarak yeni bir konu belirtelim. Ve buradaki dersimizin içerisine arkadaşlar yine aynı şekilde yeni bir tane daha klasör açalım. Ve bu klasör içerisinde de diyorum ki arkadaşlar bu defada DOCTYPE olarak değerlendirilen bir bildirimi göreceğiz. Ve bunun için DOCTYPE isimli bir klasör açmamız düzgün olacaktır. Ve burada arkadaşlar klasörüme ters tıklıyorum ve daha sonrasında da Add New Item değerini tıklıyorum. Ve bu sayede arkadaşlar yeni bir tane H T M L belgesi ekleyebilirim. Ve aşağılara doğru indiğimiz zaman arkadaşlar H T M L sayfasının burada yer aldığını görebiliriz. Ve bunun için de arkadaşlar diyelim ki örnek bir olaraktan değerlendirilsin ve bunun ismi de arkadaşlar DOCTYPE olaraktan ifade edilsin. Ve bu şekilde bir isim verip Add butonuna tıkladığım takdirde benim için boş bir tane H T M L sayfası gelecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Visual Studio tarafından H T M L beşe destek verildiğini buradan da anlayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar varsayılan olarak burada bir tane DOCTYPE değeri yazdırıldı. Ve bunun içerisinde H T M L dörde göre bazı kodların ifade edildiğini söyleyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi X H T M L bir sıfıra dahi burada destek verilmektedir. Ancak arkadaşlar biz dersimizin içerisinde buradaki kod bloğunu kullanmayacağız.
Ve bunun yerine arkadaşlar bir tane küçük işaretiyle bu kodu açacağız. Ve istediğiniz takdirde buradaki script dosyalarını kullanabilir ve tekrar kodlama yapılarını oluşturabilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar H T M L dörde göre kodlar yazacak iseniz rahatlıkla buradaki kod snippet'ı seçebilir ve iki defa tab tuşuna basabilirsiniz. Ve bu sayede sizin için H T M L dört tarafından bazı kodlar oluşturulacaktır. Ancak biz H T M L beş için kodlar yazacağımızdan dolayı küçüktür işaretini ekleyeceğiz ve daha sonrasında bir tane ünlem işareti koyacağız. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar burada bir tane doctype değeri yazacağımızdan dolayı doctype ifadesini buraya ekleyeceğiz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir boşluk bırakacağız ve bu doctype değerinin H T M L belgelerine sahip olmasını söyleyeceğiz. Ve daha sonrasında açtığımız buradaki etiketi kapatacağız ve kodlamayı burada sonlandıracağız. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar siz de bu şekilde kodlamalar yapabilir ve istediğiniz takdirde doctype değerini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve ilk dersimiz ve ilk konumuz olması sebebiyle bu şekilde bir doctype yazmamız mümkün olacaktır. Ve şimdi arkadaşlar gelin tekrar slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, doctype ifadesinin ne şekilde değerlendirildiğini kodlama üzerinde öğrendik. Ve şimdi de arkadaşlar karakter kodlama konusuna bir göz atalım. Çoğu zaman karakter kodlamalarını göz ardı etmekteyiz. Ancak arkadaşlar bu durumun çok riskli olduğunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar karakter kodlama yapmaz isek acaba ne gibi bir sıkıntı meydana gelir? Eğer ki arkadaşlar kodlama yapmaz isek içeride bulunan bazı harfler ve semboller algılanmayabilir. Çoğu zaman arkadaşlar sayfalarımızdaki Türkçe karakterlerin farklı karakterlere dönüştüğünü görebiliriz. Örneğin arkadaşlar Ö gibi, Ç gibi, Ş gibi, I gibi bazı harflerin farklı karakterlere dönüştüğünü görebiliriz. Bu arkadaşlar sadece küçük bir örnek olarak gösterilebilir. Ve biz bu durumları arkadaşlar aşabilmek amacıyla bazı ayarlamalar yapmamız gerekir. Ve bu ayarlamalar için de arkadaşlar bazı karakter kodlama değerlerini kullanmamız gerekir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada H T M L dörde göre bir tane karakter kodlama yapısı bulunmaktadır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar meta etiketlerinin arasına yazılan buradaki kodlama değerleri head bloğunun içerisinde yer almalıdır. Ve bu bloğun içerisinde yazılan meta etiketleri ile sayfanıza göre bazı ayarlamalar ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Ve burada bulunan cümleyi yorumladığımız takdirde arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki karakter kodlama seti belirtilir ve bunun ardından kodlama için hangi karakter seti uygulanması gerekiyor ise buradaki değer belirtilir. Ve burada arkadaşlar değişmesi gereken tek karakter değerinin U T F sekiz olduğunu söyleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu durum H T M L beş için biraz daha kısaltılmıştır. Sadece yapmanız gereken head bloğunun içerisine bir tane meta etiketi açmak ve bunun içerisine charset olarak değerlendirilen bir özelliği eklemektir. Ve bunun içerisine de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çift tırnak arasında karakter kodlama ifadesini yazabilirsiniz. Ve burada yazılan kodlar sayesinde arkadaşlar karakterlerde düzenleme işlemi yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar meta etiketleri bizim için ayarlama yapmakta kullanılan etiketlerdendir. H T M L beş içinde arkadaşlar karakter kodlamalar gayet kolaydır ve kısadır. Şimdi de arkadaşlar bu kodlama ifadelerini Visual Studio üzerinden öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, önceki konumuzun içerisinde DOCTYPE için bir tane klasör açmıştık. Ve bu defa da arkadaşlar yine yeni bir tane klasör açalım ve bunun için de arkadaşlar karakter kodlama ifadelerini değerlendirelim. Ve buradan arkadaşlar diyoruz ki charset olarak değerlendirilen bir tane kodlama değeri yazmamız yeterlidir. Ve bunun için de arkadaşlar yine aynı şekilde yeni bir tane H T M L belgesi oluşturabiliriz. Ve istediğiniz takdirde buradaki sayfalara yeni isimler verebilir ve bunları değiştirebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yapmamız gereken ifade buradaki H T M L dört ifadesini kaldırmak ve bunun yerine hızlı bir şekilde direkt olarak kodlama değerini yazmaktır. Ve buradaki kodlama işlemi için arkadaşlar diyeceğiz ki küçük işareti, daha sonrasında bir tane ünlem ve buradan arkadaşlar doctype değeri yazdırılır ve daha sonrasında H T M L'e göre ifade edilmesi söylenilir. Ve bu şekilde bir kodlama işlemi yaptığınız takdirde sizin için işlemler tamamlanacaktır. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi de bir tane etiket değeri daha açacağız. Ve bu etiket arkadaşlar head bloğunun içerisinde değerlendirilecektir. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük işaretini koyduğum takdirde bazı kodlar çıkacaktır. Ancak bizim burada kullanmamız gereken değer bir tane meta etiketidir. Ve meta ifadesini yazıp arkadaşlar bir tane boşluğa tıkladığımız takdirde içerisine yazılabilecek olaylar ve field değerleri çıkacaktır. Ancak bizim burada kullanmamız gereken değer arkadaşlar charset olarak değerlendirilen bir kodlama yapısıdır. Ve bunun ardından bir eşittir koyuyor ve daha sonrasında iki tane tırnağın arasında buradaki karakter kodlama ifadesini ekliyorum. Ve biz arkadaşlar burada U T F sekiz için bir işlem yaptığımız için direkt olarak U T F sekiz kodlama değerini yazabiliriz. Ve bu sayede arkadaşlar bizim sayfamız U T F sekiz karakter kodlamasına göre değerlendirilecektir. Eğer ki arkadaşlar H T M L dörde göre bir işlem yapacak olsaydık burada yazılması gereken kod değeri yine belirtildiği gibi olacaktı. Ancak biz sayfamızda H T M L beş kullandığımız için bu şekilde bir kodlama yapmamıza gerek kalmadı. Ve bu şekilde bir tane işlem yapalım, sayfalarımızı kaydedelim ve şimdi tekrar slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hem DOCTYPE ifadelerini hem de karakter kodlama değerlerini sayfaların üzerinde görmüş olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde arkadaşlar H T M L beş belgelerindeki yapılandırma ifadelerine göz atacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.